AK Parti Sözcüsü Ömer Çelik, "Seçimin kazananı AK Parti'dir ama kaybedeni yoktur. Kimseyle de rövanş içinde değiliz" dedi.
Herhangi bir şekilde verdiği, oy verdiği partilerden bir tanesi geride kalan vatandaşlarımız mahzun olmasınlar. AK Parti'nin zaferi onların da zaferidir. Bize oy vermeyen vatandaşlarımızın toplumsal taleplerine de bize oy veren vatandaşlarımız kadar duyarlı olacağız. Bir Türkiye Partisi olduğumuzun farkındayız. Bunun karşılığını vermek için de büyük bir gayret içerisinde olacağız. Türkiye'de öteki yoktur arkadaşlar. Türkiye'de herkes biz duygusunun içindedir. Ee, hiç kimseyle bir rövanş duygusu içerisinde değiliz. Bunun altını çiziyorum.
AK Parti Merkez Yürütme Kurulu toplantısında basına açıklama yapan Çelik, hükümet kurma takviminin hızlı işlemesi gerektiğini söyledi. Yeni anayasanın AK Parti'nin öncelikli meselesi olduğunu belirten Ömer Çelik, çözüm sürecine ilişkin çarpıcı açıklamalar da yaptı.
Ne çözüm sürecine samimi olarak sahiplendiğini düşünenlerin yapması gereken iki şey var. Bir, siyasi olarak bunu söyleyenlerin kesinlikle terör örgütüne ve terör faaliyetlerine karşı olduklarını ilan etmeleri. İkincisi, eli silahlı unsurların da ikide bir barıştan bahsediyorlar, çözümden bahsediyorlar. Yapacakları tek şey bu silahları gömmektir. Silah, kamu düzeni sağlandıktan sonra, kamu düzeni konusunda tam hakimiyet sağlandıktan sonra e, o buzdolabı meselesi yeniden gündeme alınır, buzdolabından çıkarılabilir.